Bugün ilk videomuz değil mi Arda?
Aynen, yeni kanal.
Bugün ne yapacağız? Korku bir tane ev varmış, ona gideceğiz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim mi Arda?
İşte şimdi korku evine yaklaşmış bulunuyoruz.
Korku evimiz orada gördüğünüz gibi. Biraz korku evini göstereyim.
Dur ben çekeyim. Köprünün altında küçük bir ev var.
Arkadaşlar terk edilmiş bir tane ev.
Gördünüz mü? O olayı da anlatacağız evin içinde. Şimdi köprüden geçelim.
Karar verdik şu an.
Aynen. Buradan koşa koşa geçtik.
Bu arada arkadaşlar kanalımızın ismini şu an koyduk ama değiştirebiliriz belki.
Aynen.
Belki bir değişik olur.
Şöyle gösterdim.
Değiştirelim Arda.
Tamam. Orada evin önünde videoyu alacağız. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar
Pencereden bir şey baktı. Ben görmedim ama Abdülsamet gördü.
şu pencere arkadaşlar bakın. Ben gördüm, Arda görmedi.
Aynen, ne olabilir ki?
Arkadaşlar bu arada montajlarımız biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Şu an bir şey diyeceğiz. Biz buraya sabah gelmiştik.
Aynen, sabah geldik, o yok.
Sabah geldiğimizde havu yoktu arkadaşlar. Havu koltuk da yoktu. Havu koltuk da yoktu. Bir tanesi. Şu vardı, şu koltuk yoktu.
Aa, o koltuk diğer odada değil miydi?
Evet.
Diğer odada girişine kapatmışlar.
Sus kanka, 2 dakika sessiz konuş. Sen önden git kanka, ben senin kameranda mıyım şu an?
Korkuyorum ben ama ya.
Ya korkma ya.
Aa, bunlar ne ara dışarı çıktı?
Aa dur lan. Şimdi fark ediyorum.
Aa.
Arkadaşlar bakın şu iki koltuk vardı da içeride. Bunlar işte bunlar dışarıdaydı, bunlar içerideydi. Ananı satayım.
Apo ben öyle bir korkuyorum ki vallahi korkuyorum.
Ya gel geçelim ya.
Bismillah diye sağ ayağına gir.
Bismillahirrahmanirrahim. Salak tuvalete mi giriyorum?
Close bırak.
Abi tuvalete sağ ayak mı giriyor, sol ayak mı? Sağ ayakla giriyorum. Ananı burası açık.
Nasıl da var?
Açık değil burası. Kur'an.
Çık, ben gördüm.
Açık mıydı?
Gel gel az, gel az gel. Şuradan ses geldi.
Akşam
Şuradan ses geldi, şu karşıya doğru. Gel çek gel.
bilmiyorum ki.
Çek gel şunu çek.
Ananı. Arkadaşlar. Arkada tam arkada bana bir şey.
Oğlum arkadan çıkmasın benim.
Lan. Var mıydı bu?
Bilmiyorum.
Vallahi ben de hatırlamıyorum.
Evet böyle olayı anlatalım şimdi. Evin içine mi anlatalım?
Bakın arkadaşlar sigaralar falan da var.
Dışarıda mı? Gel bakayım. Olayı evin içinde mi anlatalım dışarıda mı?
Anlatırım burada ya.
Burada mı anlatalım?
Hemen hemen anlat kanka. Ben oturdum, ayaklarım çok ağrıyor.
Hayır hayır. Şimdi gel buraya, bana bak.
Arkadaşlar olayı şöyle anlatırım.
Tamam sen gel, ben anlatacağım, sen geç.
Arkadaşlar demin birisi aradı, bir arkadaşımız.
Arkaya bana bak. Olayı anlatıyorum şimdi.
Anlat Arda, ben dinliyorum seni.
Böyle çok yakından almadım onu.
Biraz uzaklaşalım.
Şimdi burada bir adam yaşamakta. Bu adam bir ahır gibi bir şey yapmış ama buradan uzakta.
Bura ağır değil. Hayır ben anlatayım, sen yanlış biliyorsun. Burası böyle bir küçük bir ev.
Bir tane adam varmış böyle çok deliymiş böyle. Hastanede ölmüş arkadaşlar, Deliler Hastanesi'nde. Deliler Hastanesi oluyor ya böyle. Orada ölmüş arkadaşlar. Oğlum çok ses geliyor. Baksana traktöre ya. İşte arkadaşlar ondan sonra bu eve birisi girmiş böyle girmiş falan. Sen de videoyu durdurma yanlışlıkla abi.
Yanlışlıkla oldu aynen.
Ondan sonra işte senin
Aynen devam et.
ondan sonra işte arkadaşlar nasıl desem o giren kişi de burada ölmüş. Böyle nasıl desem girer girmez ölmüş. Öyle. İşte olay öyleydi arkadaşlar yani.
Lütfen.
Lan. Hangi içeride ses geldi? Ya sen mi atladın ya?
Hayır.
Ben de Arda nerede diyorum. Bu koltuklara oturak mı ya?
Şimdi kamerayı bir yere sabitle. Bir yerde duralım. Videoyu çekelim.
Ya kamerayı sabitlemeye. Otur işte.
Sabitle.
Şuraya otur kanka.
Gel.
Ya boş ver sabitleme. Oha! Masaya bak. Bakın arkadaşlar sigara falan içmişler burada.
Hadi hadi.
Ne kanka daha olay mı var hem size satayım?
Ha.
Korona mısın lan?
Yok ben.
Korona sen söyle de kaçayım.
Arkamdan korkuyorum ya.
Ya Deniz video çekiyoruz ya. Hadi.
Yok o yüzden değil. Gerçek korkuyorum.
İşte burası arkadaşlar galiba oturma odası ya. Ben öyle düşünüyorum.
Ben şimdi olayı anlatıyoruz. Evet olayı anlatalım. Şunu çevir şöyle.
Beni çeksene. Ben seni çekeyim işte.
Şimdi.
Dur arkadaşlar ön kamerayı alıp geliyoruz. Bay bay. Anlat sen ben tutayım.
Şimdi burada yaşamakta olan bir deli varmış. Deli burada hayatını kaybetmiş. Yani evde sorunlar oluyormuş. Ses falan duyuyormuş. Her yerden sesler geliyormuş.
Bu arada arkadaşlar dur bir şey diyeceğim.
Güzel.
Şu an akşam olduğu için arkadaşlar kamera kötüleşti farkındasınız. Çünkü akşamleyin kameralar hep böyle oluyor.
Aynen.
Fark edenler olarak. Şöyle bakın bayağı kötüleşti. Karıncalanma başladı.
Şu an telefonla başlıyoruz ama bir aya kadar şey alacağız. Fotoğraf makinesi alacağız.
Dur ben seni çekeceğim kanka.
Sonra işte evde sesler duymaya başlamış bu adam. Ondan sonra deli olmuş. Çıldırmış o seslerden deli olmuş. Ondan sonra bu evde bir nedenle bilinmiyor. Hayatını kaybetmiş. Ondan sonra işte hayatını kaybettikten sonra bu evde yoldan geçenler bu evde şey duyuyormuş. Ses falan duyuyormuş. Birilerini görüyormuş. Ondan sonra işte öyle adam öyle hayatını kaybetmiş.
Neyse arkadaşlar bir videoyu burada bitirelim bence. Değil mi kanka?
Aynen.
Bu arada arkadaşlar videolarımız nasıl desem akşamleyin gelecek genelde.
8'de şeyde video atarız.
Kanka video kapatın sen yap, ben videoyu kapatırım.
Aynen.
Kapat kanka videomuzu.
Hadi görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı da unutmayın.